Batıdan doğuya doğru Özbekistan yolculuğu devam ediyor. Dağlara, dağlara, yüksek dağlara doğru. Sabahleyin vadinin dibinden bin metrelerden başladım ve bin metredir yaklaşık tırmanıyorum. Şu anda iki binli metrelerdeyim. Aşağıya bir asma köprü yapmışlar. Ve aynı zamanda burada zipline yapılıyor. Artık yokuşun sonuna geldim hemen hemen. Biraz sonra bir tünelden geçeceğim. bin metrelik ve bu dağ geçidini Özbekistan'da herhalde en yüksek geçitlerden birisi olsa gerek. Aşmış olacağım. Geçit karşıda, tünel burada. Sağ karşımda da eski tırmanış yolu var. Eski yol var. Geçidi tünelden açtık ve Namangan'a doğru yola devam ediyoruz. Namangan'dan sonra Kırgızistan'a doğru bir geçiş yapacağız. Haydi bakalım. iki bin iki yüz seksen metre geçitten geçtikten sonra tekrar aşağılara dört yüz beş yüz metrelere indim. Özbekistan düzlüklerindeyim yine. Sıcakla biraz daha mücadele gün boyu. Andijon kentine doğru gidiyorum. Kırgızistan'da ilk gün ve sol tarafta Narin Nehri var. Onun eteklerinden, kıyılarından devam ediyorum. Nihayet karşıda dağlar görüldü. Artık yükseklere vurma zamanı geldi. Taş kömüre ulaştım. Narin Nehri'nin kıyısında bir büyük kent.
Buradan itibaren artık yavaş yavaş bin dokuz yüzlere kadar yükseleceğim. Sonra tekrar iniş, arkasından Too-Ashuu geçidinden Bişkek'e doğru iniş devam. Az önce suda buz gibi çimdim. Suyun içerisinde yirmi saniye duramıyorsunuz. O kadar soğuk. Narin Nehri. Karşıda bir tünel geçişi var yine. Dağları yarıp giden, kanyonlar oluşturan Narin Nehri. Geldiğim yollar, gideceğim yollar. Günaydınlar. Dün gece Söğütlerin altında kamp attıktan sonra Karaköl'e doğru yola devam. Yol bu şekilde Narin boyunca, boylu boyunca gidiyor.
Yol boylu boyunca inişler ve çıkışlarla devam ediyor. Çıkışlar genellikle yüzde on iki civarlarında. Müthiş bir manzaraya uyandık yine bu sabah. Karaköl'den çıkış yapıyorum ve şu anda yaklaşık dokuz yüz metrelerdeyim. bin altı yüzlere kadar bir tırmanış var önümde. Toktogul Gölü'ne kadar. Az önce bin dört yüz metre dağ geçidinden geçtikten sonra ve de iyice bir yağmur yedikten sonra Toktogul Gölü'ne doğru iniş yapıyorum. Toktogul kenti gölün tam arkasında. Çepeçevre dolandıktan sonra oraya ulaşmış olacağım. Oradan Bişkek'e doğru yola devam. Toktogul ileride görüldü. Herhalde bugün göl kıyısında bir yerlerde kamp atarım. Göl yaklaşık bin metrelerde yer alıyor.
Gölün etrafını dolaşmak için uzunca bir yol var. Yaklaşık seksen kilometre kadar bir yol var. Yağmurdan sonra güneşle beraber yeni bir güne uyandık. Toktogul Gölü kıyısında ve şimdi çepeçevre çevresini dolanıyoruz. Gölü ta en uç noktasından köprüden geçerek tekrar geriye döneceğiz. Karşıdan geri dönüş yapmış olacağım. Tekrar Narin Nehri, Toktogul Gölü'nü dolduran sularıyla karşıdan geldim. Tekrar karşıya doğru gideceğim. Uzun bir kuyruğu gelip bu köprüde geçtik.
Yine uzun bir çıkış sonrası tekrar iniyoruz. Burada çıkışlarda, inişlerde hep yüzde on iki. Hiç fark etmiyor. Karşıda Toktogul. Sabah sabah derin vadiye daldık. Bugün tırmanış günü. bin metrelerden üç bin iki yüzlere kadar bir tırmanış var. Çikan Nehri boyunca vadi içerisinden yükseliyoruz. Buralarda eşek de çok. Kaçıyorlar. Kaçanlar. Sorumsuzlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Ve güneş yeni vadinin içine vurmaya başladı. bin beş yüz metrelere ulaştık. Geriye kaldı bin yedi yüz metre tırmanış. Karşıki dağın arkasından yükselilecek yol.
Tırman tırman tırmalıyoruz. bin yedi yüz elli metrelerde. Yüksel yüksel nereye kadar? Ha babam yükseliyoruz. iki bin altı yüz yedi yüzlere ulaştım. Hala sekiz yüz metre çıkış var Alabel'e. iki bin yedi yüz metrelerde kamp yeri arıyordum ve bu sırt hattını buldum. Bugün kamp burada. Bu manzara eşliğinde olacak. Dün aşağıda iki bin yedi yüz metrelerde kamp yaptım. Sabahleyin Alabel, Alabel geçidini geçmek üzere tırmanışa tekrar başladım. Yaklaşık sekiz kilometrelik bir yolum daha var. Bel karşıda görülüyor. Ve üç bin yüz yetmiş beş metre Alabel dağ geçişi Kırgızistan'da. Dün bin metrelerden başladığım tırmanışta karşı yönden yaklaşık kırk sekiz kilometre sonra iki bin yedi yüz metrede kamp attım. Sonra bu sabah saatlerinde Alabel geçidine tırmanışı yaptım. Buradan arka tarafta bir geçit daha var. Too-Ashuu. Oraya doğru gideceğim. Bişkek'ten önce. Yazılar burada hala Rusça.
Ve dönüş yolumuza girelim. Too-Ashuu geçidine kadar yaklaşık seksen kilometre bir iniş ve sonrasında çıkış var. Bu gelen arkadaşlar seyahat acentası vasıtasıyla seyahat acentası vasıtasıyla Pekin'den geliyorlar boş bisikletlerle, araç destekli ve otellerde konaklamalı. Türkiye'ye kadar gidecekler, yaklaşık yirmi kişilik bir grup. Hey! üç bin metreler. Ne sorumsuzlar. Bunlar da turizm amacıyla yapılmış modern yurtlar. Ekoturizm altında buralarda insanlar konaklayabiliyorlar.
Ve karşıda Too-Ashuu geçidi var. Burası da üç bin iki yüz metreden aşılacak yaklaşık olarak. Haydi bakalım. Sabah erken saatlerde iki bin yedi yüz elli metre kamp yerinden ayrıldım ve üç bin iki yüz metreye Too-Ashuu geçidine zikzaklarla tırmanıyoruz. Az önce Too-Ashuu tünelini bir tır yardımıyla geçtim. Bisikletlileri sokmuyorlar tünele. Dolayısıyla tırın yardımıyla geçebildim. Şu anda Bişkek tarafına doğru olan iniş bölümündeyim artık. Zikzaklar yaparak ineceğim. Tünel yukarıda. Bunlar da Rus arkadaşlar. Evet, Too-Ashuu dağ geçidinden inişe geçtim. Karabalta çayı boyunca inip duruyoruz. Yol bir türlü bitmiyor. Hala otuz altı kilometre var Karabalta'ya.
Bişkek kentine giriş yapıyorum. Sabah sabah trafik oldukça yoğun gene. Hostel arıyoruz ve de bisikletçi arıyoruz.